Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor. 93 Harbimizin kudretli komutanlarından Gazi Osman Paşa'nın ölümünün 120. senesindeyiz. Bugün 5 Nisan 2020. 145 gün süren Rus muhasarasını kırmak adına Gazi Osman Paşa ve ordusu bir taarruza kalkışır. Ordu mağlup olur, Gazi Osman Paşa yaralanır ve esir düşer. Böylesi bir kumandana, böylesi bir düşmana ancak saygı gösterilir der Rus çarı ve onun kılıcını almaz, ona bir kahramanlık nişanı takar. Esaret günlerinin ardından Osman Paşa yurda döner ve yurda döndüğünde Abdülhamit, Sultan II. Abdülhamit ona şöyle seslenir. Sen benim yüzümü ak eyledin, Allah da iki cihanda seni aziz eylesin, yüzünü ak eylesin der. Ve ardından ona Gazi nişanını takar. Böylece Osman Paşa, Gazi Osman Paşa oluverir. Nereden geldik bu konuya derseniz, ben tarihçiyim. Ancak böyle bağlayabilirim konuları birbirine. Bugün dünya yaklaşık 145 gündür Plevne gibi muhasara altında, hem de ciddi bir pandemi muhasarası altında. Bu pandemiye çok büyük ülkeler, çok büyük teknolojiler şu an çare bulamamış düzeyde. Ve Türkiye olarak biz en başından bu yana çok ciddi tedbirlerle bu virüsün ülkemize girmesini hem yavaşlattık, geciktirdik, hem de bugün bütün insana, bütün topluma yayılmasını en aza indirmek adına çok ciddi tedbirler aldık. Daha ilk günden okullar tatil edildi, o eğitime ara verildi. Bu süre içerisinde bakanlığımız EBA üzerinden uzaktan eğitime başladı. Biz de bakanlığımızın bu çabalarını boşa çıkartmamak adına yerelde hemen Çamlıca Anadolu Lisesi olarak bir WhatsApp grubu oluşturarak öğrenci ve öğretmenlerimizi bu WhatsApp grubunda buluşturduk. Ardından Çamlıca Anadolu Lisesi Uzaktan Eğitim Platformu adıyla bir YouTube kanalı kurduk. Bu YouTube kanalımızda öğretmenlerimizin çektiği eğitim videolarını öğrencilerimizle buluşturduk. Yine ardından interaktif eğitim ortamında biz öğrencilerimize öğretmenlerimizin canlı olarak ulaşmalarını sağladık ve canlı ders anlatımlarına başlayarak bugüne kadar devam ede geldik. Bugün de bu süreci tekrar planlayarak yazılı bir plan dahilinde bütün öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizin hangi saatte hangi dersi işleyeceğine kadar bir planlama çerçevesinde bu süreci yönetmeye devam edeceğiz ve bu süreci web sayfamızdan ve diğer kanallardan sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu arada Ar-Ge atölyemizin 3D yazıcılarda sağlık çalışanlarımız için siperlik ürettiğini ve bu üretimin devam ettiğini, üretilen bu ürünlerin de İl Sağlık Müdürlüğü'ne ulaştırılarak sağlıkçılarımızın kullanımına sunulduğunu hatırlatmak isterim. Biz sosyal bir okuluz, aynı zamanda hedefi olan bir okuluz. Durmuyoruz, duranın kaybedeceğini biliyoruz çünkü. Çamlıca'da hedef mutlu, üreten, lider insan diyoruz. Aynı zamanda 12. sınıf kurslarımız tüm hızıyla devam etmekte interaktif ortamda ve bu süreçte öğrencilerimize her türlü bilgilendirmeyi anlık yapmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda diğer alt sınıf öğrencilerimize de normal müfredatları çerçevesinde ders anlatımına, ders işlemeye devam ediyoruz. Bu süreci çok iyi değerlendireceğiz. Özellikle sosyal anlamda sosyal mesafeyi koruyacağız, hijyen kurallarına dikkat edeceğiz, devletimizin koyduğu tedbirlere ve kurallara harfiyen riayet edeceğiz ve bu pandemiyi biz ülkemizde çok kısa sürede çok sağlıklı bir şekilde yenip güneşli günlere, bayram günlerine ulaşacağız diye ümit ediyorum. Bu arada İbn Sina'nın bir hikayeleştirilmiş bir deneyini sizinle paylaşayım. İbn Sina bir kafese bir kuzu, bir kafese bir kuzu ve sadece bir kuzuyla görüşebilecek mesafede bir de kurt koyar kafese. Kuzuların cinsi birdir, besini birdir, yaşı birdir. Ancak aylar sonra kurdu gören kuzu zafiyetten ölür. Diğer kuzu ise gayet sağlıklıdır. Bunu insan zihninin insan bedenine etkisi olarak tanımlar İbn Sina ve biz de buradan şöyle bir sonuç çıkartırız. Yersiz, özellikle yersiz diye altını çizerek söylüyorum. Evham, endişe, korku, tereddütlerden kendimizi arındıracağız. Umut, motivasyon, yaşam sevincini içimize yükleyeceğiz. İnançla, azimle ve hep birlikte bu süreci aşmanın yollarını arayacağız. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Bu süreci değerlendirin, büyüklerinizle zaman geçirin, okuyun, yazın, üretin, bugünleri not edin. Çünkü gelecek filmleri bugünlerin notlarından oluşacaktır. Yeni bir tarih yazılıyor, yeni bir süreç doğuyor. Bu süreçte yeni şeyler öğreneceğiz, yaparak öğreneceğiz daha doğrusu ve yaşayarak gelecekte neler göreceğiz hep birlikte seyredeceğiz. Şimdilik bu zamana yön vermek adına birlikte olacağız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Öğretmenlerim, gayretleriniz için size teşekkür ediyorum. Velilerim, sabrınız için size teşekkür ediyorum. Öğrencilerim, lütfen iyi çalışın. Bu süreci en sağlıklı, en güzel şekilde atlatın ve bu kapıda ben size günaydın, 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 hoş geldiniz ve cuma töreninde size hepinizi çok seviyorum diye tekrar seslenmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın diliyorum.